Sevgili Trabzonsporlar, Transfer TV Plus kanalından hepinize sevgiler. Evet, Trabzonspor'da müthiş başlayan transfer harekatı meyvelerini vermeye başladı. Dünkü maçtan sonra, Gençler Birliği maçından sonra Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu da açıklamalarda bulundu transferlerle ilgili. Bruno Peres ve Gervinho ile anlaştıklarını söyledi. Bununla ilgili zaten ben sizi Transfer TV Plus kanalından son dakika gelişmesi olarak bilgilendirmiştim sevgili Trabzonsporlular. Bunu biliyorsunuz. Evet, Bruno Peres ve Gervinho Trabzonspor'a hayırlı olsun. Gervinho biliyorsunuz Parma ile sözleşmesi 2022'de bitiyordu. 33 yaşında fil dişi sahilli oyuncusu, 1.79 boyunda sol kanat oynuyor. Bu sezon 25 maçta 5 gol 1 asisti var. Çok başarılı, çok klas, kaliteli bir oyuncu. Trabzonspor'un kadro kalitesine kalite katacak. Trabzonspor'u yukarıya taşıyacak, zirve mücadelesinde büyük katkı verecek oyuncu Bruno Peres. Bruno Peres Trabzonspor için artık çok sağ bekte sıkıntı yaşadı. Trabzonspor Pereira gittikten sonra biliyorsunuz ve Pereira'nın da ilerlemiş bir yaşı vardı. Bu oyuncu Bruno Peres 31 yaşında, önemli bir oyuncu. Roma ile sözleşmesi bitti. Trabzonspor bu oyuncu için bonservis bedeli ödemeyecek. İmza parası, menajerlik ücreti ve oyuncuya verilecek parayla birlikte yaklaşık 1 milyon 600 bin euroya mal olacak oyuncu yıllık toplam ücretleriyle birlikte 1.78 boyunda bu sezon 43 maçta, toplam tüm cephelerde 43 maçta oynayıp 2 gol 4 asist yapan bir oyuncu. Evet, Trabzonspor'da iki oyuncunun transferi bitti. Bunu vurgulayalım ve Başkan Ahmet Ağaoğlu gidebilecek oyuncularla ilgili en yakın görünen Uğurcan Çakır dedi. Uğurcan Çakır'ı biliyorsunuz Inter Kulübü istiyor ve Inter Kulübü'nün teklifi 20 milyon euro artı bir sonraki satıştan %20 pay. Inter Kulübü, Inter Serie A şampiyonu ve Uğurcan Çakır'ı ilk 11'de direkt oynayacak, kalesini koruyacak kaleci olarak istiyor. Uğurcan Çakır da artık bu takıma gitmek istiyor. Daha fazla teklifler de var tabii ki. Avrupa Futbol Şampiyonası sonrasında bekleyebilir Trabzonspor ama Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan önce bu işin adı da konabilir. Ama Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Türk milli takımı, bizim milli takımımız ilk maçını 11 Haziran'da İtalya ile oynayacak. İtalya'da, Roma'da ve Uğurcan Çakır için tam bir vitrin maçı olacak. İtalyanlar yani Interliler burada da Uğurcan Çakır'ı izleyecekler. Ama bu transfer dediğim gibi Avrupa Futbol Şampiyonası sırasında da gerçekleşebilir. Ama gidecek oyuncuların başında geliyor. Abdülkadir Ömür'e de dolaylı teklifler var.
Lille kulübü istiyor, Chelsea kulübü istiyor. Önümüzdeki günlerde bu konuda da önemli gelişmeler olabilir. Sörloth konusu vardı biliyorsunuz. Sörloth konusunda ben zaten sizi bilgilendirmiştim Trabzonspor'dan Sörloth bombası diye. Transfer TV Plus kanalında 2 gün önce böyle bir video çekmiştim. Sizinle paylaşmıştım. Sayın Ahmet Ağaoğlu da bu konuda neden olmasın olabilir. Oyuncuya büyük yatırım yaptılar. 22 milyon euro verdiler ama sezonu 5 gol 2 asistle tamamladı. Bizde 33 gol 11 asisti vardı dedi. Oyuncunun değeri düştüğü için tekrar Trabzonspor'a değerine değer katması için kiralayabilirler dedi. Bir de orada biliyorsunuz Leipzig'te teknik direktör değişikliği oldu. Yeni teknik direktör bu konuda dediğim gibi Sörloth, Alexander Sörloth'la çalışmak istemeyebilir. O yüzden Trabzonspor'da öncelik hakkını kullanıp bu oyuncuyu tekrar kiralayabilir. Çünkü Türkiye'de öncelik hakkı Trabzonspor'da bulunuyor Sörloth konusunda. Önemli gelişmeler önümüzdeki günlerde de bu konuda olabilir. Ahmet Ağaoğlu ayrıca Ekuban'a da teklifler olduğunu söyledi. İtalya'dan iki kulüp, Sampdoria ile Saint-Étienne kulübünün de tekliflerinin olduğunu biliyoruz. Onlarla ilgili de videolar çekmiştim. 7 milyon euroluk kulübe bir teklif geldiği söyleniyor ama Trabzonspor'un kafasındaki rakam 10 milyon euro civarında ama Ekuban da sezon sonu yaz transfer döneminde Trabzonspor'a iyi bir bonservis bedeli karşılığında başka bir takıma transfer olabilir. İtalya ya da Fransa'dan bir takıma gidebilir. Bunu da söyleyelim. Ahmet Ağaoğlu da bu konuda açıklamalarda bulundu biliyorsunuz. Trabzonspor KOİTA ile de anlaşmıştı. Bunu da ifade etmiştik. VİSCA konusu vardı. VİSCA konusunda yarına bırakıyorum bütün gelişmeleri. Çünkü yarın VİSCA konusunda yeni gelişmeler olacak. Aslında detaylı bilgiler var bende ama daha çok detaya ulaşmak istiyorum. Daha çok videoyu detaylandırıp sizinle yarın paylaşmayı uygun gördüm sevgili Trabzonsporlar. Trabzonspor'un tabii ki yeni gündeme gelen isimler var. Çünkü listesi çok kabarık. Bu isimlerle ilgili de bilgiler vereyim Trabzonspor'dan. Lucas Biglia biliyorsunuz bir dönem Fenerbahçe'nin de ısrarla istediği bir oyuncuydu. Ama bu transferi Fenerbahçe gerçekleştirememişti. Onun dışında Birger Meling. Bu iki oyuncu da Trabzonspor'un radarında, Trabzonspor'un gündeminde. Trabzonspor sol bek konusunda Fransa'da Nimes takımının formasını giyen Norveçli 24 yaşındaki Birger Meling ve Karagümrük'ün başarılı orta saha oyuncusu Lucas Biglia için düğmeye bastı. Biglia konusunda Sayın Süleyman Hurma ile Karagümrük Başkanı ile önümüzdeki günlerde başkanlar nezdinde bir görüşme olacağı bilgisi geldi ve Abdullah Avcı'nın orta sahaya böyle bir oyuncu istediği ve bunun Biglia olduğu, takas artı para karşılığında bu transferin gerçekleşebileceği belirtiliyor. Ama bu ikisini de Trabzonspor'un radarında zaten Trabzonspor sol bek istiyor. Marlon konusunda biliyorsunuz Fluminense 2,5 milyon eurodan 2 milyon euroya kadar düştü ama Trabzonspor en fazla verebileceği rakam 500 bin euro ile 750 bin euro arasında bir rakam olduğunu ifade etti. Ama Marlon kalsa bile diyelim ki Fluminense evet 500 bin euroya biz size bonservisiyle Marlon'u verelim. Ama Marlon kalsa bile ilk 11 oyuncusu olmayacak sol bekte. Sol beke Abdullah Avcı potansiyelli bir sol bek istiyor. Bu konuda da işte dediğim gibi araştırmalar devam ediyor. Gündeme gelen bir oyuncu da Fransa'nın Nimes takımında forma giyen Birger Meling. 24 yaşında Norveçli bir oyuncu. Ama Lucas Biglia konusunda Trabzonspor ısrarlı. Önümüzdeki günlerde bu transferle ilgili Trabzonspor'da somut adımlar atılacağı bilgisi geldi. Görüşmeler yapılacaktır. Evet, dediğim gibi Trabzonspor çok donanımlı bir kadro kurmanın hazırlığı içinde çok çalışıyor. Bir taraftan yöneticiler bastırıyor, diğer taraftan teknik direktör Abdullah Avcı oyuncularla birebir görüşmeler yapıyor. Bir taraftan kulübün görevlendirdiği menajerler kulüp adına teklifleri karşı taraflara sunuyor. Cornelius konusu vardı yine Parma'dan biliyorsunuz. Cornelius konusunda da çalışmalar sürüyor. Bu konuda da bu hafta içinde net adımları atılacağını düşünüyorum. Muhammed Şerif var Mısır'dan. Al Ahly Kulübü önce 7,5 milyon dolar istemişti. 5 milyon dolara kadar indi. Mısır milli takımının golcüsü. O da listedeki önemli golcülerden biri. Onu da söyleyelim. KOİTA diyeceksiniz. KOİTA hamle oyuncusu olarak transfer edildi. Çok maliyet olmayan bir oyuncu. Halil Akbunar var. Halil Akbunar'ı Trabzonspor çok istiyor. O konuda para artı takas konu şeklinde çözümlenebilir. EDİN VİSCA ile ilgili detaylı bilgileri dedim yarın sizinle paylaşacağım. Çünkü yarın da önemli gelişmeler olacak bu konuda. EDİN VİSCA olmazsa EFECAN Karaca Alanyaspor'dan transfer edilebilecek bir oyuncu daha. Salih Uçan konusu var. Salih Uçan da dün A Spor'daki son sayfa programında da söyledim. Önce Galatasaray bu transferde bir adım öndeydi. Sonra Beşiktaş öne geçti. Hatta prensipte anlaştı dedim. Galatasaray'ın teklifi 7 milyon liraydı. Beşiktaş'ın teklifi 10 milyon liraydı. Abdullah Avcı çok istediği için Salih Uçan konusunda daha cazip bir teklif sundu. Hatta Salih Uçan'a birebir görüşüp Abdullah Avcı'nın, teknik direktör Abdullah Avcı'nın seni şampiyon takımının 11'ini yazdım, direkt oynayacak oyuncusun diyerek ikna ettiği, Trabzonspor yönetiminin de Salih Uçan'a çok cazip bir teklif sunduğu ve bu yüzden İbre'nin Trabzonspor'a döndüğü bilgisi geldi. Önümüzdeki günlerde Salih Uçan konusunda da net bilgileri sizlerle paylaşacağım sevgili Trabzonsporlar. Tabii Trabzonspor'un istediği oyunculardan biri de Kenan Karaman biliyorsunuz. Ama oyuncu Avrupa Futbol Şampiyonası sonrasında kararını vereceğini açıkladı. Ailesi oyuncunun Trabzonspor'da oynamasını istiyor.
Çok yönlü, joker bir oyuncu. Onun dışında Kaan Ayhan var, Umut Meraş var. Bunlar da Trabzonspor'un gündeminde olan, listesinde olan oyuncular. Potansiyelli oyuncular. Bu konuda da Trabzonspor'un çalışmaları tabii ki sürüyor. Mert Günok var. Uğurcan Çakır'ın artık gitti gözüyle bakıyoruz ve Başakşehir'den Mert Günok'u da Trabzonspor istiyor. Çünkü Abdullah Avcı direkt ilk 11'de oynatacağı kaleci olarak şu anda Mert Günok'u düşünüyor. Evet, Arda kardeşler var. Arda Akbulut var, pardon. Arda Akbulut var. Erce kardeşler var. Bunlar da potansiyelli kaleciler ama birinci kaleci olarak tecrübesi nedeniyle şampiyonluk yaşamış bir kaleci, milli takımın kalesini korumuş bir kaleci olarak eski öğrencisini Mert Günok istiyor Trabzonspor'a. Bu konuda işte dediğim gibi bu hafta içinde yine görüşmeler olacak hem Mert Günok hem EDİN VİSCA ile ilgili. EDİN VİSCA ile ilgili elimde önemli bilgiler var tabii ki ama bu bilgileri sizinle yarın paylaşmayı daha uygun gördüm sevgili Trabzonsporlular. Bunu da ifade edeyim. Evet sevgili Trabzonsporlular, Transfer TV Plus kanalından hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Kanalıma büyük ilgi gösteriyorsunuz ama ben de son dakika gelişmelerini gün gün sizinle paylaşıyorum. Dün akşam olduğu gibi hiçbir yerde olmayan işte dediğim gibi Bruno Peres gelişmesini, Bruno Peres ve GERVİNHO gelişmesini anında sizinle paylaştım. Bundan sonra da paylaşmaya devam edeceğim. Trabzonspor'da olup biten bütün gelişmeleri gün gün sizinle paylaşacağım. Sizin yapmanız gereken tek şey Transfer TV Plus kanalına abone olmak, çektiğim videoları beğenmek, like atmak. Hepsi bu. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları. Yarın EDİN VİSCA videosuyla sizlerle birlikte olacağım. Hoşça kalın.